Herkese yeniden merhaba, kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Bugün başlıkta da görmüş olduğunuz gibi Vefa'nın ölümüyle ilgili konuşacağız. Tozlu Yaka'dan bahsedeceğiz arkadaşlar. Ama şimdi lafı uzatmadan aslında hemen konuya geçmek istiyorum. Ama biliyorsunuz ki konuya geçmeden önce, videoya geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim. Kanalıma beğenirseniz ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak da attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım. Hatırlatmayı da yaptığıma göre artık videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi Vefa'nın ölümüyle ilgili konuşmaya geçmeden önce bu diziyle ilgili birkaç tane yorumda bulunmak isterim. Dizi gerçekten tam anlamıyla anlattığım gibi, söylediğim gibi o kadar güzel bir dizi ki bu yaz izleyeceğim en güzel dizilerden bir tanesi gerçekten Tozlu Yaka olacak. Başka diziler de var, çok güzel diziler de başladı bu sene. Birkaç tane daha başlayacak, onları da sabırsızlıkla bekliyorum. Onların da videosunu çekeceğim arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Ama şu ana kadar gerçekten en iyi, en güzel dizi bence Tozlu Yaka'ydı. Konusu itibariyle de gerçekten öyleydi. Tam böyle sezonluk bir diziydi. Bence zaten sadece yaz sezonuyla kalmayacak, sezona da taşınacağını düşünüyorum ben bu dizinin. Şu anda sezon finali yapmış, diğer dizilerle yarışacağına da inanıyorum. Sadece pazartesi günü olması bir tık beni şüphede bırakıyor. Çünkü pazartesi günü gerçekten çok güzel. Sezonda çok güzel diziler var biliyorsunuz ki reytingleri çok çok yüksek diziler var. Bunlardan bir tanesi de Yasak Elma. Sezon başladığında Yasak Elma ile Tozlu Yaka nasıl rekabet edecekler göreceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi ben dizinin sezona taşınacağına inanıyorum ve istiyorum da. Şimdi dizide arkadaşlar tanıdık yüzlerin çok çok fazla olmaması gerçekten bu diziyi izlememe en büyük sebeplerden bir tanesi. Çünkü artık sıkıldık, gerçekten çok sıkıldım. Hep aynı yüzler, hep aynı kişiler, farklı yüzler görmek istiyor insan, farklı kişileri tanımak istiyor. Çünkü mesela e, bir oyuncuyu görüyoruz. Dizisi bitiyor. üç beş ay sonra farklı bir diziye başlıyor. Farklı bir karakterle. Ama biz hala daha bir önceki dizinin etkisinden çıkamadığımız için o rolle tam anlamıyla bütünleştiremiyoruz. O yüzden yeni yüzlerin olması gerçekten beni çok çok mutlu etti. Tozlu Yaka'nın gerçekten öyle sahneleri vardı ki ben gözyaşlarımı tutamadım arkadaşlar. O kadar hüzünlüydü ki, o kadar kötüydü ki gerçekten çok çok üzüldüm. Mesela Vefa'nın ölüm sahnesinde babasının ona hediye ettiği saati kırılmaz dediler ama kırıldı diye hani e, söylemesi, adamın hala daha hiçbir şeyden haberinin olmaması, oğlunun öldüğünü bilmemesi, ne bileyim beni çok çok üzdü. Vefa'nın ölüm sahnesi gerçekten çok çok kötüydü. Daha sonrasında arkadaşlarının, Ali'nin ve diğer arkadaşlarının Vefa'nın ölümünde ıslık sahnesi de aynı şekilde gerçekten çok çok duygulandım.
Umarım Vefa tamamıyla diziden çıkmaz. En azından hayali karakter olarak da olsa diziye devam eder umarım. Çünkü ben çok çok sevmiştim. Genel anlamıyla dostluklarını izlemek gerçekten çok çok güzeldi. Şimdi ben bu diziyi yayınladıktan sonra bana bir sürü D M'den mesaj geldi arkadaşlar. Ben dedim ya hani Elite'le bir bağlantısı var dizinin diye. Kimisi bu görüşüme katılmış, kimisi de katılmamış. Bunun dışında Karantina diye bir kitap varmış. Ben okumadım. Ama diyorlar ki birebir aynısı, yani Karantina kitabından da esinlenilmiş olabilir. Şimdi şöyle, ben Elite'le ilgili şöyle söylemiştim. Birebir aynısı olacak demedim. Ama konu bakımından veya olaylar bakımından bir tık da olsa Elite'den esinlendiklerini düşünüyorum. Benim gibi aynı fikirde olan başka insanlar da var. Elite'le ilgili e, bağlantısı olduğunu düşünenler de var. Aynı zamanda Karantina kitabıyla birebir gittiğini düşünenler de var. Dediğim gibi Karantina kitabını okumadım. Ama bana çok mesaj geldi. Birçok benzer yanlarını anlattılar. Bunlardan bir tanesi, ben not almıştım. E, Ali'nin diğerlerine benimle misiniz deyişi. Mesela kitaptaki aynı replikmiş. Veya e, katil, ölüm, kanıt, Zeyno'nun grupta tek kız oluşu vesaire. Kitapta müdür kızın babasıymış. E, başrol kızmış. Ama burada da başrol Ali, biliyorsunuz ki müdür Ali'nin babası çıkacak diyorlar. Eğer bu kitaptan da esinlenilmişse. Eğer öyleyse olabilir. Zaten biz birinci bölümde anladık zaten. Müdürle Ali'nin annesi arasında bir geçmiş, bir şeyler yaşanmış ama ne olduğunu tabii ki henüz çözemedik ama ben de müdürün Ali'nin babası olacağını düşünüyorum. Bu arada hala daha Elite'den de esinlenildiğini düşünüyorum. Karantina kitabını çok okuyan kişi varmış. Ben nasıl okumadım, nasıl kaçırdım bilmiyorum ama bu diziden sonra büyük ihtimalle ben de okumak isterim. Bu kitabı çok çok övdüler çünkü. Ee, Elite'den esinlenildi. Eğer gerçekten dediğiniz gibi ise Karantina kitabından da esinlenilmiş olacağını düşünüyorum. Konu bakımından aynı. Birebir aynısını zaten yapmayacaklar. Birebir aynısını yapmalarının mümkünatı yok zaten arkadaşlar. O yüzden sadece konu bakımından, olaylar bakımından esinlenerek yazılmış bir senaryo olduğunu düşünüyorum. Birebir aynısı olmayacaktır ama gerçekten hala da Elite'den esinlenildiğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve sizin dediğiniz gibi Karantina kitabından da esinlenilmiş. Mesela Vefa'nın ölümü Polo'nun gibi cam kırılarak yüksekten düşerek ölmesi. Yani aynısı zaten olmayacak. Mümkünatı yok aynısının olmasını. Sahnelerdir vesairedir. Bunlardan dolayı aynısı olmayacaktır. Ama dediğim gibi esinlenilmiş arkadaşlar. Yani ben fragmanı gördüğüm anda Elite'le bir bağlantısı olduğunu, yani şöyle, hani dediğim gibi e, konudan esinlenilmiş, konudan örnekler alınarak yazılmış bir senaryo olduğunu düşündüm. Hala da aynısını düşünüyorum. O yüzden e, bana kızmayın arkadaşlar. Elite'le hiçbir bağlantısı yok. Elit işte şöyleydi, şöyle oldu, böyle oldu demeyin. Ben sadece konu bakımından esinlenilmiş dedim. Birebir aynısı olacak demedim ki zaten olmayacaktır da. Şimdi bunun dışında başka neyi not almışım bakıyorum.
Ali ve Cemre'den bahsetmiştim. Ali ve Cemre'nin zaten aralarında bir şeyler olacak arkadaşlar. Zeyno var biliyorsunuz ki. Zeyno da Ali'ye içten içe küçüklükten beri aşık ama hiçbir zaman duygularını belli etmemiş. Çünkü çok tatlı, çok güzel bir arkadaş ortamı var. Çok güzel bir gruplar. Ve Zeyno Ali'ye aşkını itiraf ederek bu grubun, bu birlikteliğin bozulmasını istemiyor. Ama bence Ali ve Cemre'yi birlikte gördükçe, e, yani aralarında böyle bir yakınlaşma olmaya başladıkça Zeyno da delirecek ve bu grup dağılacaktır. Biliyorsunuz ki Cemre diğer gruptan artık ayrıldı. Ali'lerin grubuna geçmeye başladı diyebilirim. E, bu durumda ne olacak? Diğer karşı grup, yani zenginlerin olduğu grup delirecek. Orada sevgilisi var biliyorsunuz ki Berk. Berk de zaten e, Cemre'yi gerçekten çok seviyor ama aynı zamanda arkadaşı Hazal'la da kırıştırıyor. Cemre ve Berk'in ayrılması Hazal'ın işine tabii ki de yarayacak. Çünkü Hazal zaten Cemre ile Berk'in e, yan yana olmasını, birlikte olmalarını istemiyor. İşine yarayacak ama Berk ona bakacak mı? Hiç zannetmiyorum. Hazal'ı zaten kullanıyor biliyorsunuz ki. Hazal da bu durumda Berk'i bence tehdit etmeye başlayacak gerçeği anlatmakla ilgili. Ki belki de yani o mektupları gönderen kişi Hazal bile olabilir. Ali'lere e, sınav soruları gitti ya katil okulda yazılı bir not ile. Acaba Hazal mı diye düşündüm. Çünkü Hazal bence Ali'nin Cemre'ye nasıl baktığını gördü ve hani Ali ile Cemre daha yakın olsun, Berk'ten ayrılsın diye de yapmış olabilir bence. Veya hiç şu ana kadar izlemediğimiz bir karakter de olabilir bu. Bakalım ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Yavaş yavaş sırlar çözülmeye başlayacak. Şimdi gelelim Vefa'nın ölümüne. Vefa'nın gerçekten ölmesine çok çok üzüldüm. Keşke bu kadar erken ölmeseydi ama eğer Vefa ölmeseydi de dizinin bir anlamı olmayacaktı. Yani e, bir katili arama dizisi olmayacaktı. Gerçekten çok çok üzüldüm ama Vefa'nın ölüm sahnesine, babasına, arkadaşlarına. Az önce saydım. Her şey çok çok üzüldüm arkadaşlar. Şimdi Vefa'yı kim öldürdü? Biliyorsunuz ki o zengin gruptaki herkes şu ana kadar şüpheli. Onlardan bir tanesi Vefa'yı öldürdü. Ama kim öldürdü? Şimdi ben e, kimin öldürdüğüyle ilgili düşündüğüm zaman ilk başta herkesin aklına Berk geliyor. Çünkü Vefa Berk'le Hazal'ı gördü o spor salonunda. Belki de diğer kişilere anlatmaması için Berk öldürmüş olabilir e, gibi bir algı oluştu. Ama Berk olmayabilir arkadaşlar. Bence e, Çağrı da olabilir. Ben Çağrı'nın da olacağını düşünüyorum. Belki de Çağrı'nın babası da olabilir. Sizden de böyle yorumlar geldi. Bence Çağrı'nın babası öldürdü dediniz. Ters köşe olur mu? Olabilir tabii ki ama biz fragmanda, daha doğrusu bölümde izlediğimiz zaman Berk'in, pardon Çağrı'nın babasının çok böyle e, hukuka saygılı olduğunu, bu işi yaptıysanız gidip polise ifade vereceksiniz diye e, çocuklara baskı yaptığını görmüştük. Yani aslında kendi oğlunu hatalı da olsa hatasını kabul etmesini, hatasını itiraf etmesini baskılıyor.
Bilmiyorum, belki ters köşe olabilir tabii ki de ama bence Çağrı olabilir. Çünkü e, Berk orada toplanma sahnesinde, restoranda Çağrı'nın babası ve Berk'in babasıyla birlikte oturma sahnesinde Çağrı'nın öyle bir bakışı vardı ki Berk'e, hani Berk olayı anlatırken resmen hani böyle sanki Çağrı'ya iyilik yapmış gibi bir izlenim oluşturdu Berk. Bence Çağrı öldürmüş olabilir diyorum. Herkes Berk öldürdüğünü düşünüyor. Ama bence Çağrı'dır diye düşünüyorum. Tabii dizilerde ters köşeler her zaman vardır. Çok alakasız bir de çıkabilir. Bir bakıyormuşsunuz Cemre öldürmüş Vefa'yı. Ya bence Cemre değildir de hani çok alakasız birileri çıkacaktır. Hazal bile olabilir yani arkadaşlar. Ama bakalım Vefa'yı kim öldürdü? İlerleyen bölümlerde göreceğiz. Bence kanıt olarak Vefa'nın her şeyi kaydetmesinden dolayı buradan bir kanıt yakalayabilir Ali ve arkadaşları diye düşünüyorum. Şimdi Ali ve arkadaşları okula da girdi. O grupla karşı karşıya da geldi. Cemre'yi e, Berk'in elinden de almaya başlıyor Ali. Bakalım neler olacak? Çok büyük bir savaş başlayacak bu okulda. İlk başlarda tabii ki de kabullenmeyecekler Ali ve arkadaşlarını ama zamanla bakalım okulun liderleri kimler olacak arkadaşlar. Benim bu diziyle ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Siz Vefa'nın ölümüyle ilgili neler düşünüyorsunuz? Sizce kim öldürdü? Bundan da bahsedebilirsiniz arkadaşlar. Bana hep D M'den yazıyorsunuz. Videomun altına yorum yazmayı da unutmayın. Ben onları da okuyorum arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu diziyle ilgili bu kadardı. Eğer beni buraya kadar dinlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.